Arkadaşlar merhaba. Çalıkoğlu Otomotiv'deyiz. Aracımız Volkswagen Golf Midline Plus 2016 model. 1.2 benzinli, 110 beygir. Hatasız boyasız.
Tamam abi, tamam. Tamam abi, sağ ol, eyvallah.
1.2 TSI Blue Motion. İç döşemelere bakalım. İç döşemelerimiz, cam ayna kumandaları. Herhangi bir aşınma yok. Döşemelerimiz gayet temiz. Aydınlatma kumandaları, göstergeler, multimedya ekranımız, klima kontrolleri, 6 ileri manuel şanzıman, elektrikli park frenimiz, auto hold. Şurada bir bardaklıklarımız var, kol dayamamız var. Kaputumuzu açalım. Arka döşemeler. Arka döşemelerimiz de gayet temiz. Kol dayamamız mevcut. İçerisinde de bardaklıklarımız var. Sanırım ayarlanabiliyor bu şekilde. Gördünüz mü? Şu şekilde. Arka havalandırma ızgaralarımız var. Ufak tefek çizikler var şu tamponda. Bagajımız gayet temiz. 12 volt çıkışı var. Kancalarımız var. İlk yardım çantamız var. Bagaj kapağında reflektörümüz mevcut. Torpidomuz kumaş kaplı. Gayet geniş, soğutmalı. Ayrıca şurada soğutmalı.
1.2 TSI 110 beygir. Bağlantı noktaları şu anda gözüküyor mu bilmiyorum ama araçta kaputta herhangi bir oynama yok. Gördüğüm kadarıyla. Aracımız Volkswagen Golf Midline Plus 1.2 110 beygir benzinli, 6 ileri manuel şanzıman, 71.000 kilometrede. Hatasız boyasız. Bu araçların 0-100'ü 9.9 saniye. Şehir içi yakıtı 6.1, şehir dışı yakıtı ise 4.2 litre. Torku ise 1400 devirde 175 Nm tork veriyor. Aracımızın fiyatı 147.750 TL. Detaylı bilgi için Çalıkoğlu Otomotiv'i arayabilirsiniz. Pazarlık payımız vardır. Şehir dışından geliyorsanız arkadaşlar sizi otogardan karşılarlar. Dediklerinin dışında bir şey çıkarsa da tüm masrafları kendileri karşılayacaklar.